Merhabalar, ben Cumhuriyet Çok Programlı Anadolu Lisesi Usta Öğreticisi Fatma Dilbaz. Okulumuzda öğrencilerimize çikolata yapımını öğretiyor ve gelen siparişleri titizlikle hazırlıyoruz. Yaptığımız çikolatalarımızdan bir kısmı e, fıstıklı, pirinç fıstıkla yaptığımız bitter çikolatamız. Yine pirinç fındıkla yaptığımız bitter çikolatamız. Aynı ürünlerin sütlü olarak e, pirinç fındıklı ve pirinç fıstıklı olarak sütlü çikolatayla birleştirdiğimiz çikolatalarımız. Spesiyel olarak hazırladığımız çikolatalarımızdan çilek dolgulu çikolatamız, Antep fıstıklı çikolatamız, limon dolgulu bitter çikolatamız, kahveli çikolatamız, karamelli çikolatamız. Okulumuza gelen siparişler doğrultusunda dolgulu ya da dolgusuz, boyalı ya da boyasız olarak üretim yapabiliyoruz. Aynı zamanda tablet çikolatalarımızı bitter ya da sütlü seçenekleriyle bol kuru yemişlerden üretiyoruz. Şimdi spesiyel çikolatamızın nasıl yapıldığını beraber görelim. Yeterli miktarda kalıbımıza çikolata alıyoruz. Daha sonra kalıbın her yerine geldiğinden emin oluyoruz. Sonrasında fazlalığını sıyırıyoruz ve titreşimini açıyoruz. Çok gürültü. Bütün baloncukları çıktığından emin olduktan sonra çikolatamıza kabuk oluşturmak için kalıbımızı çeviriyoruz. Bu şekilde. Daha sonra donmasını bekleyip içerisine dolgusunu dolduracağız. Üretimlerimizi hem temperleme makinesinde hem de tezgahta elde temperleyerek yapıyoruz. Makinamızda e, sabah geldiğimiz zaman makinamızı çalıştırıyoruz. Burada hazne ısısı var. Önce onu açıyoruz. Daha sonra karıştırıcısını açıyoruz ki içindeki donmuş olan çikolatamız erisin. Daha sonra temper ısısını açıyoruz ve sonra su ısısını da açıp altındaki e, suyun çikolatamızı temperlemesini sağlıyoruz. Makinenin kendi içerisinde suyu bu şekilde musluktan akan temperlenmiş çikolatayla üretimimiz daha kolay hale geliyor.
Şimdi tablet çikolata yapımını görüyoruz. Tabletleri isterseniz bu şekilde sade, isterseniz de üzerine kuru yemiş ya da kuru meyvelerle süsleyerek sunabilirsiniz. Gelen siparişleri titizlikle hazırlıyor ve size ulaştırıyoruz. Çikolata kapsüllerimizi kutulara diziyoruz. Daha sonra çikolataları içerisine yerleştireceğiz. yirmi beşli ve on ikili spesiyel kutularımız var. Tercihe göre kutularımızı hazırlayabiliyoruz. Şimdi tercihlerinize göre kutularınızı paketlemeye başlıyoruz. Spesiyel çikolatalarımızın yanı sıra trüf çeşitlerimizi de severek öğreniyor ve üretiyoruz.